Dere boyu da dar dediler. Ah dere boyu da dar dediler. Geçemezsin zor dediler. Malatya'da bir güzel var, alamazsın zor dediler. Şu Kadıköy'de bir güzel var, alamazsın zor dediler. Suda gelir millendirir, ah suda gelir akman ile, güzel olur bakman ile. Ah çirkinler de güzel mi olur, sarı altın takman ile. Çirkinler de güzel mi olur, sarı altın takman ile. Beyler deresinden açtım gediği, kurban olan naz etmem. Kotlu kumaş fistan yarın giydiği, ben ölürüm naz etmem. Herkesin yanında gezer sevdiği, kurban olan naz etmem. Le benim gönlüm divane mi deli mi, ben ölürüm naz etmem. Benim gönlüm divane mi deli mi, ben ölürüm naz etme. Aşağıdan gelir eli boş değil, kurban olan boş değil. Söylerim söylerim kurban, ula yine gönlü hoş değil. Ben ölürüm naz etme. Söylerim söylerim gönlü hoş değil. Ben ölürüm naz etme.